Hey!
Gopi!
Anne!
Hey, delirdin mi sen?
Sen benim kızlarımın hayatını mahvettin. Bir şey demedim. Bugün sen annemi benden almaya çalışıyorsun. Bugün seni öldüreceğim.
Hey, bırak.
Gopi.
Hayır,
Yalvarıyorum.
Gopi, bırak kızım,
bırak onu.
Bırak.
Gopi, annem için bırak onu.
Anne, sen iyi misin? Delirdin mi sen ha? Aha! Aha!
Hey!
Aha! Aha!
Amcamla Baydaram kavga ediyorlar.
Bu anneme vurduğun için.
Bırak oğlum. Bırak dedim, yeter. Yüce Tanrım, dualarımı kabul ettin. Gelin gelin komiser bey, bakın oğlumu ne hale getirdiler.
Söyler misiniz, sizi öldürmeye çalışan kişi hangisi?
İşte şu.
Bizimle karakola gelmeniz gerekiyor.
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal 7'de.